Bugün Minecraft oynuyorum. Yeni bir oynuyorum. Ben biraz oynadım da böyle sese çık, bir garip sese çıkıyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Çünkü bir tek ben sesimi yapabildim. Yani oyundaki ses yapamadım. Korkuyorum arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar da korkmak yok. Elinde Thanos'un eldiveni var. Kocaman ama taşı bir türlü koyamadım. Oh hani o. Onu ben bir dakika lan. Kız beni kesin %100 öldürecek. Bu ses burada var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O ne lan? Siktim lan seni. Ay. Ya adam bu vurunca uçuyor. Ben hiçbir şey anlamadım burada. Harbi hiçbir şey anlamadım. Neyse. Arkadaşlar Miminder kurmuştum. Yani Miminder mod değil de işte onun gibi bir şey işte. Adam direkt koymuş. Arkadaşlar bu saldıracakmış gibi sesler çıkıyor ya. Korkuyorum. Harbi yani Thanos eldiveni olsa ben de yine de korkuyorum ya. Arkadan bir yerden gelecek, beni öldürecek. %100. Aklımızı alayım. Öldürse arkadaşlar ben bu modu isteyeceğim korkudan. Daha yüklemem çekiyor. Ama arkadaşlar hiç öldürmedi beni. Yani ananı sikeyim. Koş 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 geliyor. Ananı ananı ananı. Oğlum ambulans mı? O sesler ne amına koyayım? Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Arkadaşlar bu ambulans sanki ambulans gibi ses çıkarıyor. Allah Allah. Arkadaşlar o şey bir tane süper kahraman modu iş yapmıştım ama o benim de haberiniz olsun. Bir tane adamın sadece size tanıtmak için yaptım. Hani tabii ki de atmayacağım ben linkini. Ama adamın linkini atabilirdim ya. Neyse. Arkadaşlar sonra atarım. Bir tane videomda.
Arkadaşlar Dungeon modu indirmiştim. O çalışmadı hiç. Hiç anlamadım neden oldu çalışmadığını. Arkadaşlar yeni çok azaldı. Hop. Ben bununla idare edebiliyorum arkadaşlar. Yine de yapalım. Neyse arkadaşlar evimdedir falan o. %100 evimdedir. Evimin mağarasındadır çünkü orası mağara olduğu için ve karanlık. Ben karanlık yaptım. Kapa oraya ışık koysam gelemez. Çünkü yukarıya gelemiyor. Evimin tam içine girememiştim. Galiba. Neyse. Hop böyle. Bu arada arkadaşlar Allah ben bunu öldüreyim. Arkadaşlar bununla alakası var bir tane mesele yapayım ama işte ananı sikeyim. O neydi lan? Az önce o neydi lan? Anam. Arkadaşlar bu burada. Beni şey yapıyor. Ne haber? Ha, iyi sen ne haber? He. Ne haber? İyi senden ne haber? Tipsizsin tikisin harbi. Ha, tamam. Ama seni döveceğim ha. Siktir lan. Hey. Allah Allah yürü lan. Yürü. Tipsiz. Arkadaşlar çok tipsiz ya. Acaba süper kahraman mı, süper kahraman mı olsam? Onun için de ama titriyorum falan. Yani çok eş item, yani çok maden falan lazım. Arkadaşlar birazdan şey maden falan derken şimdi mi insan? Ya oğlum korkuyorum. O yartı salacaktı ya. Eldiven var ama yine de korkuyorum. Arkadaşlar bu ne? İşte. Hı. Uy Allah. Oğlum ben kazma lan kazma. Ben kazmayla kırayım ben ya. Tam kıracağım evet. Böyle çıkarım zaten. Oo. Kaçsa kesin bir yerden bir tane bam diye çıkacak. Ben de korkacağım ha çok ya. %100.
Vallahi arkadaşlar, sesim şey. Al işte sen böyle demir bulmuşum. Dur lan. Böyle yaparım arkadaşlar. <laughs> Checkpoint atar alırım. Öyle yaparım. Ben o madeni kapatayım mı? Bence de. Ananı. Korkuyorum bu madenden ya. Oh of. Neyse ben yaparım kadar. Yemeği yeni ettiğin yemeğim şey olsun. Dur. Nerede fırın? Heh, tamam. Şunu da yapayım. Tamam. Şunu yaptım. Şunu da yaptım. Hem şimdi şunu böyle. Heh, bunu da buraya koyayım, tamam. Hop böyle. Ne? Tamam. Başka neyse. Şu bakayım kazma yapacağım. Ananı ben oğlum ben bunu niye elime alıyorum mal gibi? Bunu bu kuvveni bana hasar veriyor ve etrafı zarar veriyor. İki tane kazma yaptım, dur. Kılıç da yapayım lan. Kılıç yapmadım hiç. Kılıç da yapmam lazım. Ya da lan ben niye buna saldırmıyorum? Harbi lan. Bunu kılıç olarak kullanacağım. Tamam. Neyse şimdi oraya gideyim. Arkadaşlar şimdi buralar yüklen. Oğlum ya abi oyun yüklensin ya. Arkadaşlar bazen böyle bir takıntılar oluyor. Özlerim. Neyse ya of. İki tane çıktı ya. Arkadaşlar iki tane çıktı, çok kötü. Şanssızım ya.
Neyse arkadaşlar, bugün böyle olsun. Yeni bir tane daha yeni bir video daha yapacağım. Şimdi bu videoyu da. Sonra arkadaşlar like ve abone olun lütfen. Beni sevindirirsiniz. Bu bölümü devam etmemi istiyorsanız 50 like atmanız lazım. Lütfen. Size ben yeni açtım da güzel videolar çektim lazım. Bakın arkadaşlar nasıl ölür. Haba hamsi koydum tavayı. Ne alakası var ama ne bilmiyorum ama neyse. Am nam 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 nam. Oo, çok güzelmiş lan. Oğlum bir tane canavar geliyormuş. O arkadaş öyle bir korkarım ki. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın. Bay bay. Arkadaşlar. Neyse ya da. Bay bay.